Maya ikiz hamile.
Bir dakika.
Gitmiş en kalınını getirmiş ya. Evet, ben de o zaman Rıfkı ile Vesile'yi boşuyorum. Karar verildi. Arkadaşlar nasıl olduğumu göremiyorum ama. pk xd başlıyor. Bugün pk xd sizden gelen görevler 31. bölümdeyiz arkadaşlar. Buralara kadar tabii ki sizlerin desteği sayesinde geldim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bakalım kimlerin görevleri çıkmış, yazmaya devam edin arkadaşlar görev ceza. Siz bu seriyi beğendikçe devamı gelecektir. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şimdi arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. Bakalım senin görevin çıkmış mı? Arkadaşlar bu arada bu seri izlendikçe devam edecektir. Yani siz izledikçe devam edecektir. Eğer bir videom bile izlenmezse bu seriden devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu beğenmediğiniz anlamına geliyor seriyi. O yüzden arkadaşlar izleyin, bol bol arkadaşlarınızla paylaşın. Evet, şimdi ilk görevimizle başlayalım. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl görevler yazmışsınız. Görev 1. Neşeli'ye Maya hamile şakası yap. Ceza bol tuzlu su iç. Ay, çok zararlı bu arada bol tuzlu su. Not kameraman ne olur beni seç. Hiç seçilmedim. Not 2 abla seni ve bütün petlerini çok seviyorum. Sevgilerimle. Ya ben de sizi çok seviyorum. Şimdi Neşeli'ye Maya hamile diyeceğiz. Hatta ben ufak bir şey daha katmak istiyorum arkadaşlar. İkiz hamile diyeceğim. Ne tepki verecek çok merak ediyorum ya. Ceza hiç uygulamak istemiyorum. Bol tuzlu su iç. Zaten zararlı. Ay Neşeli de kıyamam ya. Maya'nın neyse dışkısı gibi olmuş neyse. Neşeli!
Merhaba.
Merhaba, bugün sana bomba bir haberim var.
Ya sus ya.
Neşeli.
3 gündür bekliyorum be.
Ha.
Hani düzelmedim ben? Hani düzeltecektin beni?
Ha. <laughs> Neşeli.
Ne? Ne oldu be?
Ama bak gerçekten vakit bulamıyorum.
Bu buldun şimdi, hadi düzelt.
Bak hayır hayır bak. Bak düzeltemedim çünkü Maya ile işlerimiz vardı.
Aa, öyle mi Özgü?
Seni ilgilendiren.
Bundan daha önemli mi? Bak bana bir bak.
Evet. Evet.
Tipimi bozdum be.
Maya ikiz hamile.
Bir dakika. Maya hamile mi?
Evet. Evet, Maya hamile.
Ya inanamıyorum ya. <laughs> Ya Allah kahretmesin Özgü ya.
Ne oldu Neşeli? Niye bu kadar üzüldün Neşeli?
Benim zaten 2 tane bir çocuğum var be.
Yalnız 300 de olabilir çünkü röntgende karışıklık oldu yani 300 ya da 200.
İstemiyorum ben. Ya oha Özgü. Özgü. Git şu tarafa doğru.
Ne oldu?
Git git. Koş oraya doğru.
Heh.
Koş. Koş. Ben dur diyene kadar koş.
Evet. Ha öyle mi?
Evet.
Tamam.
Koş.
Koş. At beni buradan, tamam mı?
Ha yok canım.
At at.
Yok, gel gel.
At beni oradan aşağı at daha iyi ya.
Emin misin Neşeli?
At. Ölüm ya.
Bak atıyorum bak. Aa!
Öldük mü?
Yok.
Ha? Kurtuldum.
Yok yok.
Ya Allah kahretmesin ya.
Ölmedim.
Hem tipim bozuldu. Hem iğrenç bir şeye dönüştüm senin sayende.
Neşeli.
Hem de 3 tane 300 hamile.
Neyse kırayım ben bunu.
Ya benim hayatım karardı Özgü. Sen var ya sen benim hayatımı kararttın Özgü.
Ya. Ben ne yaptım? Ben mi hamile bıraktım Maya'yı?
Senin yüzünden. Senin yüzünden hepsi.
Tövbe yarabbim tövbe.
Kesin var ya bu işte de senin parmağın var. Pislik. Allah seni kahretmesin değil mi?
Neşeli, ben mi hamile bıraktım Maya'yı ya?
Özgü ya.
Tövbe tövbe.
Hep senin yüzünden. Sen böyle olmasaydın bunlar başıma gelmezdi. Ya bari bir tane bir şeyle avunuyordum bari, diyordum ki tipim çok güzel, yakışıklıyım diyordum ya.
Oh be! Sessizlik. Ay sonunda. Bu neydi be? Allah'ım yarabbim. Ay şaka olduğunu söylemeyi unuttum ben. Ama neyse canım, öğrenir. Görev Vesile ve Rıfkı'ya boşanma davası aç ve boşandır. Ceza tüm petlerini sat ve daha da kurtarma. Not sizi çok seviyorum. Tamam. Vesile bu işe çok mutlu olacak fakat Rıfkı'dan emin değilim. Bu arada <gasps> inanmıyorum. Bu yeni gelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz 2 tane kitap vardı ve 3. kitap da gelmiş. Burada ana ağacı var. Herkes ona bakıyor ve ana ağacı büyüdü. Admin geri gelecek. Ya adminle ilgili ipuçları olacak diye seviniyorlar. Ve admin geri dönüyor. <gasps> Admin geri geldi. İnanamıyorum. Yok artık. Yok artık. Şuna bakın. Admin geri geldi. Admin düşünüyor ve ana ağacını düşünüyor. İnanmıyorum. Admin'i bulduk. <gasps> Ah, bu ne böyle? Ana ağacı tamamen büyümüş. Şuna bakın. Yok artık. Bununla ilgili bir selfie çekinmem gerekiyor arkadaşlar. Ana ağacı büyümüş, hem de çok büyümüş. Şuna bakın. Neyse arkadaşlar, o zaman Vesile'yi çıkarıp bu haberi söyleyeyim. Evet şimdi. Ay sevinir bence ya, değil mi? Aynen aynen. Vesile.
Merhaba Özgü.
Neden sevinçlisin?
Yo, normalim Özgücüm. Hala Neşeli için araştırma yapıyorum be.
Buldun mu?
Bulmak üzereyim Özgü, gerçekten.
Aynen, hesaplamalarıma göre tahmin
Sen benim taklidimi yapacağına sen de git 2-3 bir şey araştır be. Sen bozdun.
Neyse. Ay benim güzeller güzeli canım Vesile.
Ay Özgü ya, bırak bu ayakları, ne istiyorsun?
Ay Vesile gençleşmişsin sen.
Ne istiyorsun gene? Özgücüm söyle.
Of tamam ya. Hiçbir şey istemiyorum.
Ne? Ne oldu?
Benim sana bir hediyem var.
Ne?
Seni Rıfkı'yla boşandırıyorum.
Ne?
Şimdi bugün şu anda şu salisede.
Bir dakika.
Ne?
Dön bir dön. Gerçekten mi söylüyorsun?
Evet.
Vallahi mı?
Evet.
Yemin et. Yemin et Özgü. Sen bana çok şaka yapıyorsun, yemin et.
Yemin ederim. Yemin ederim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ay inanamıyorum, boşanıyorum bugün ya. Ay Özgü. Çabuk, çabuk git.
Hayatımda ilk defa boşanma bu kadar sevinen bir insan görüyorum.
Özgücüm, kendi isteğimle evlenmedim ki.
Ha doğru.
Hayret bir şey ya.
Vesile hazır mısın?
Ay hazır olmaz mıyım Özgü? Özgü, ben bir haftadır bugünü bekliyorum. Tabii ki hazırım.
Ya seni hiç...
Hadi hadi.
İyi de Rıfkı... Sen Rıfkı'dan hoşlanmıyor muydun?
Oyalanma ya. Yo.
E hoşlanıyordun.
Hayır. Hayır Özgü.
Öylesine miydi? Neyse ben Rıfkı'yı da ışınlayayım bari.
Hayret bir şey ya. Soran yok eden yok ya.
Neyse Rıfkı'yı da ışınlayacağım. Ondan sonra başlayacağız boşalttırma işlemlerine.
Ay tamam Özgü.
1, 2, 3. Aa. <laughs>
Özgü, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Vesile. Bir dakika. Hayır hayır.
Çabuk hadi. Hadi Özgücüm. Biraz hızlı olur musun? Özgü. Dalga geçiyor ya.
Ya ne yapayım Vesile?
Ne yapayım, çıkar be.
Çıkarıyorum işte Rıfkı.
Hadi.
Merhaba Özgü.
Ha, hat çekmiyor.
Aa Vesile. Ya Vesile'cim senin için çok endişelendim. Evine girdim girdim. Aa, her yerde aradım baktım hiçbir yerde yoksun ya.
Buradayım canım, buradayım.
Böyle bir koca...
Aa bana canım dedi.
Aa!
İnanamıyorum Özgü, niye anlattırıyorsun beni ya?
Yok ya.
Neyse. Bugün ne için geldin?
Sizi boşandıracağım. Hadi şimdi. Evet.
Bir dakika ya. Bir dakika Özgü.
PK XD creator.
Özgü.
Efendim.
Sen ne dedin?
Sizi boşandıracağım.
Sen bizi boşandıracak mısın?
Evet.
Özgücüm sen benimle dalga mı geçiyorsun acaba?
Hayır. Gayet ciddiyim.
Ha?
Ya Vesile istiyor.
Ay sonunda var ya, sonunda ya. Ben bir haftadır bugünü bekliyorum be. Sana git diyorum, gitmiyorsun.
Vesilecim ama emin misin? Biz çok güzel bir çift olmuştuk sanki.
Ya saçmalama, bu ne diyor Özgü?
<laughs> Bilmem.
Bu ne diyor?
Özel hayatınıza karışmayayım.
Ne özel hayatı Özgü ya?
Tabii.
Ne özel hayatından bahsediyorsun sen?
Yani
Hadi canım hadi. Çabuk ol.
evet. Şimdi
Hayır ya, bir dakika. Ben boşanmak istemiyorum. Özgücüm. Ben boşanmak istemiyorum, tamam mı?
yani kusura bakma.
Ben boşanmak istiyorum, tamam mı Özgücüm? Lütfen işlemleri birazcık hızlandırır mısın?
Evet. Tabii.
Bir dakika ya.
Ya!
Ben eşimle mutluyum, tamam mı?
Vesile kusura bakma, mutluymuş. Unutursun.
Özgü, hayır, hayır, hiç mutlu değiliz. Allah'ım ya Rabbim. Vesilecim bak, eğer boşanırsak bir daha ben sana bakmam. Tamam mı? Benim öyle prensibim var çünkü. Prensibi varmış ya. Allah'ım ya Rabbim. Bakma bakma zaten.
Evet. Bugün Vesile ve Rıfkı'nın boşanmasına şahit olmak için geldik. Boşandırmak için geldik. Boşamak için geldik. İkisinden de tek tek dinliyoruz. Neden boşanmak istiyorsunuz? Vesile Hanım, sizden başlayalım.
Evet. Ben zaten bir görev ceza videosunda yani zorla evlendirilmiş bir pet olarak söylüyorum ki, yani söyleyebilirim ki, yani ben bir haftadır bugünü bekliyordum. O günden beri gerçekten ben boşanmak istiyorum. Ve bunu defalarca söylememe rağmen evimde yaşıyor ya. İnanamıyorum, her yeri işgal etti. Git diyorum gitmiyor. Bu benim özel hayatıma da bir saldırı.
Rıfkı Bey, peki sizin boşanma sebebiniz nedir?
Hakim Hanım, ben söyleyebilirim ki ben boşanmak istemiyorum.
Peki neden boşanmak istiyorsunuz?
İstemiyorum diyorum ya.
Anlıyorum. Vesile'den bıktınız demek.
Hayır, ben eşimi çok seviyorum.
O zaman görüyorsunuz, iki tarafın da <laughs> boşanma sebebini aldığımıza göre artık boşandırabiliriz.
İstemiyorum diyorum ya.
Evet, ben de o zaman Rıfkı ile Vesile'yi boşuyorum. Karar verildi. Ayrılabilirsiniz.
Ay inanamıyorum, yaşasın. Boşandık şimdi değil mi?
Evet.
Bir dakika ya. Ay inanamıyorum.
Karar verildi.
Bugün ay Özgü, bu konfetileri benim için mi yaptın? Sağ ol.
Ha yok, onlar orada kalmış.
Ay bir dakika ya. Özgü, sen benimle dalga mı geçiyorsun acaba?
Evet. Rıfkı hayır.
İyi de ben boşanmak istemiyorum dedim. Bu ne biçim bir mahkeme ya?
Yani
Hayır hayır. Çok güzel bir mahkeme. Ay çok sevindim. Artık evimden git be. Artık evimden git ya.
tamam.
İstemiyorum seni.
Tamam o zaman karar verildi. Görüşürüz. Ben görev ceza çekmeye devam ediyorum.
Bir dakika ya.
E? Ne? Özgü, gelir misin buraya?
Efendim? Tabii.
Sen benim ailemi, yuvamı görev ceza için mi yıktın ha?
<laughs> Yalnız görev ceza olayında evlendiniz.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika Özgü. Ne ailesi be? Ne yuvası? Manyak mısın sen?
<laughs>
İyi de bir dakika Vesile, bir dakika. Sen bir orada kal. Özgücüm.
Ne?
Bizim daha çocuklarımız olacaktı.
Oo!
Küçük Rıfkılar, küçük Vesileler olacaktı ya. Ne bizi boşadın? Ya bu manyak ya. Ya ben istemiyorum. Sen beni istemiyorsun öyle mi Vesile?
Rıfkı sen gelip bana Vesile ne?
Bir dakika, bir dakika Özgü. Özgü bir susar mısın? Vesile sen beni istemiyor musun? Hayır istemiyorum. Oh be. Ay sonunda boşandım. Allah razı olsun Özgü senden. Gerçekten. Ay şükürler olsun. Tamam o zaman. Madem istemiyorsun, madem boşandık, Özgücüm beni alır mısın? Al beni.
Vesile hayırlı olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
İstemeyeceğine emin misin Rıfkı'yı bir daha?
Eminim istemeyeceğim. Madem istemiyor, ben başka petlerle yoluma devam edebilirim sanırım. Bunda hiçbir sakınca yok. Bir dakika. Başka petler mi? E yani Vesilecim. Ömrüm boyunca seni bekleyerek geçiremem ki canım. Ben o zaman Layla ile devam edebilirim. Zaten Layla benden hoşlanıyor. Değil mi Özgücüm?
Evet.
Bir dakika ya. Bir dakika be. Ne oluyor? Daha yeni boşandık. Sen manyak mısın? Birazcık yas tut ya. Ağla birazcık. Birazcık evde böyle kendini kapat be. Hayır ya. Ben öyle biri miyim Özgü?
Hayır bak, Rıfkı'nın kişiliğini öğrendim ben tam olarak. Rıfkı normalde sapık biri. Her kıza gidebilir. Teyzesine, halasına bile gidebilir. Ama evlendiği zaman kimseye bakmaz.
Evet. Aferin Özgü. Beni çok iyi tanıyorsun.
Evet.
Ve sen Vesile. Sen beni şu kadarcık bile tanıyamamışsın. Ben seninle evlendim diye uçan dişi sineğe bile bakmadım, tamam mı? Ve bakmayacaktım ama artık boşandığıma göre seni beklemek zorunda değilim ya. Tamam Özgücüm, hadi gidelim. Ya bir dakika ya. Gerçekten bakmadın mı? Evet canım, evet bakmamıştım. Neyse hadi sana iyi işler.
Görüşürüz Vesile.
Hadi. Ya ama ya bir dakika.
Bay bay.
Bay bay. Aa, Özgücüm ya.
Aa,
Ne oldu?
altın rengi.
İnanamıyorum. Özgü beni yere bırak.
Niye?
Özgü bırak. Elif merhaba.
<laughs>
Ne haber? Ha? Ay tamam.
Çıkışta bekliyorum. Tamam peki. Ay ben seni çok sevdim Elif ya.
Tövbe yarabbim, tövbe tövbe.
Tamam tamam. Hadi. Ben sana numaramı verdim. Tamam mı?
Siz anlaşabiliyor musunuz?
E tabii ki Özgücüm. İkimiz de petiz. Hadi beni sepete koy.
Neyse.
Elif gelecek akşama.
Ben sepete. Ne?
Kahve içeceğiz ya.
Azıcık yavaş davran.
Ya Özgücüm ne yapayım? Bir cazibem var. Herkes geliyor ya.
Daha yeni ayrılmadım Vesile'den.
Ya Özgücüm ne yapayım? Depresyona mı gireyim Özgü? Bunu mu istiyorsun ya?
Neyse. Bari Vesile'nin yanında bir iki şov falan yap. Hadi görüşürüz.
Ne şovu Özgü?
Üzüntü şovu.
Normal hayat. Ay saçmalama Özgü ya.
Görüşürüz Rıfkı.
Hadi ben daha diskoya gideceğim ya. Hadi koy beni.
Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir dünya, bu nasıl bir hayat, gözünüzü seveyim ya.
Azıcık üzüleceğini, ilk başta üzüleceğini zannetmiştim. Üzülmedim.
İlk başta üzüleceğini zannetmiştim. Gram üzülmedi. Rahatladı ya, anlamadım. Ne oldu, ne yaşadık biz ya? Görev video boyunca mont giy, ceza, Lady'nin önünde Lady'nin makyaj malzemelerini parçala, kır. Not kameraman ne olursun seç. İkinci not, seni ve ekiplerini çok seviyorum abla. Onlar da sizi seviyormuş arkadaşlar, öyle dediler. Video boyunca mont giyeceğim mecbur arkadaşlar videonun sonuna kadar. Çünkü Lady'nin makyaj malzemelerini kıramam. Çünkü daha yeni aldı ve bütün parasını ona yatırdı. Beni öldürür valla. O da benim gelir YouTube ekipmanlarımı kırar. O zaman montu alalım. Siz manyak mısınız? Siz inanamıyorum ya, manyak mıdır nedir ya? Ne yapıyorsunuz ya siz? Ne yapıyorsunuz siz ha? Ne yapıyorsunuz? Neden atılır mı bu mont? Atılır mı bu? Ne oluyor? Ya! <laughs> Ne oluyor ya? Bu ne be? Bunlar nereden geliyor ya? Ay. Sizden nefret ediyorum kardeşim. Neredesiniz ya? Gitmişler ya pislikler. Biliyor musunuz? Bilmiyorum ama ben Antalya'da yaşıyorum ve burası çok sıcak. Şu anda 25 derece kış ayının ortasında ve evde kaloriferli <laughs> ve benim gitgide sinirim bozuluyor. Ve ter bastı. <laughs> Aslında kısa kollu giyecektim ama sırf uyum sağlamak için uzun kollu giyiniyorum. Anlıyor musunuz beni? Şimdi de bana yetmiyormuş gibi en kalın montumu getirmişler. İnanamıyorum. Ya bari daha ince bir mont getirseydiniz. Daha incesini getirir misin? Bir incesi var. Heh? Bari onu getir. Gitmiş en kalınını getirmiş ya. Gitmiş en kalınını getirmiş ya. Allah kahretmesin ya. Umarım rahatlamışsınız.
Umarım beni bu halimle görmekten memnunsunuzdur arkadaşlar. Beni bu hale getiren sizsiniz sonuçta. Şuna bak ya. Gelmişiz yaz ayının başına. Burası 25 derece. 2022'nin gün göreninde ben montla atkıyla duruyorum. Yazın. Görev telefonunu kır. Ceza yüzüne tıraş köpüğü sür. Bir dakika boyunca bekle ve Maya'ya göster. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Hı? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Hı? İsterseniz evimi kırayım ha? Çekiçle babamla böyle bir eğlence olur ha? Ayrıca telefonumun benim için manevi değeri var. Normalde kırardım ama bana bunu anneannem aldı. Canım anneanneciğim aldı. Evet, şimdi tıraş köpüğü gelsin. Evet, hayatımda ilk defa yüzüme tıraş köpüğü süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Üf, daral geldi, yemin ederim piştim ya. <laughs> Ya ne olur ya, su klima falan açın ya. Evet arkadaşlar, mecburuz. Tıraş köpüğümüzü şu anda sürüyoruz. Oh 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 oh. Çok güzel kokuyor bu. Bayıldım arkadaşlar. Ne güzel kokuyor arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Neyse, şimdi suratıma sürmeye başlayacağım. Evet, daha sürmedim tabii ki. Evet, şimdi sürmeye başlıyorum. Arkadaşlar nasıl olduğumu göremiyorum ama ağzım kamaştı. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu ne oldu bu ya? Bu nasıl bir köpük ya? Şimdi evet. Gördüğünüz gibi şimdi sürmeye devam ediyorum. Evet. Oldu mu arkadaşlar? Buraya da süreyim. Buraya da sürelim. Aynen öyle. Şimdi şöyle. Aa, bir şey deneyeceğim. Hep denemek istemişimdir. Ay. Bir saniye. Heh.